Şu anda gördüğünüz gibi açılışımızı yapıyoruz. Evet. Arılar.
on ikinci çıta işleme başlamış.
Evet.
Gözlerini propolisle kapatmış.
Komple arılarımız sıfırdan. Peteğini kendi örüyor, balını kendi yapıyor. Şu anda bal akımı zamanı. Yani e, artık sağmaya aşağı yukarı yirmi gün, bir ay kaldı. Bakın ben size bir şey göstermek istiyorum oğlum. Getir, yaklaştır. Şu görmüş olduğunuz peteği arı kendi yapıyor. Gözleri öbür e, nasıl diyeyim ben sana, öbür arılardan biraz daha gözleri büyüktür. Gözlerinin büyük olması arının tamamıyla kendi işini kendi görmesi. Geçen de de göstermiştik. Bak şu erkek arı şu. Şu görmüş olduğunuz erkek arı. Öbürleri işçi arı. Şu anda e, bu bala bak. Şurada ballar işlemeye başlamışlar. Artık zamanla e, balı yapıp aşağı kadar indirecekler. Devam et babam. Propolislerimiz olmak üzere. Bakın şunlar, şu görmüş olduklarınız propolis, elimle gösterdiklerim. Bunlar da insan için çok faydalı. Zamanla, evet, bakın hafif hafif bal stoklayıp sırlamaya başlamışlar.
Şöyle gösterelim.
Ha, gösterelim bak.
Sırlanmamış bal dolu.
Bak buralar şuralar bal dolu. Arı niyeti bana sokmaya niyetli. Evet, soktu şu anda. Hadi göstereyim. Bakın arı soktu. Elimi gösterebiliyor muyum? Ha. Neyse, elimiz yandı. Önemli değil.
Bu tarafı sırlanmaya başlamış.
Çıkaralım.
Bu tarafı sırlanmamış. Ham bal.
Evet. Bizim arımız sokmaz değil, sokan arı. Bizim buranın bölgenin arısı. Sokmayan arı bal yapmaz. Bak bunda yavruyu atmış. Yavruyu attıktan sonra şuraları görebiliyorsanız e, buralarda bal var. Yukarılarda hafif bir iki sırlama var. Yavrular var aşağıda. Yavruları söktükten sonra balı verecek. O şekilde devam edeceğiz. Körük sıkabilecek mi biraz oğlum? Aç, arı hırçınlaştı iyice.
Şimdi bu körüğü sıkmamın sebebi şu. Körük dumanı görünce, arı dumanı görünce yangın var zannediyor. Ee, üzerine bal alıyor. Yani bal yemeye başlıyor. Bal yedikten sonra sokması biraz daha güç oluyor. Biz onun için öyle çalışıyoruz. Yeterli. Evet. Bunlar karakovan. Niyetimiz sağlıklı. Bakın şurada bal göreceksiniz. Yani orada balı farkına varacaksınız. Bu aşağı kadar indirmiş.
Şöyle gösterelim.
Bu komple bak şuralar sırlanmış baldır.
Sırlanmış bal.
Şu elimle gösterdiğim yerler.
Çok çok güzel bir kemer atmış orada.
Evet. Öbürleri yavruları bitirdikten sonra bala dönecek. Ve kalın petektir. Maşallah. Maşallah. Bu da komple bak. Yukarıda hafif bir bal var. Aşağı komple yavru.
Bu tarafı da aynı.
Bu da aynı. Maşallah yani çok güzel arı. Bu şekilde olduğu zaman mesela eğer e, nasıl diyeyim ben size şey e, dengesiz bir şekilde yumurtlamaya başladığı zaman o iyi değildir. Ama bu arı kendi işine karıştırmaz. Sen ne kadar şöyle yapacaksın desen de işine karıştırmayan cinsi bu. Yani benim işime karışma arkadaşlar. Bak vuruyor boynu. Elim bir daha soktu. Bak bu da aynı. Şu anda.
Üstü sırlanmamış bal, altı komple yavru.
Bakın şöyle elimi göstereyim. Elimi de soktu. Evet. Komple yavru maşallah.
Bu tarafın üstü sırlanmış bal, altı yavru.
Evet. Evet. Biz bunun sadece yarısını alacağız. Yarısını satacağız. Çünkü yarısı kendisinin kış, kış için kullandığı. Kışa yemesi için. Evet.
Şimdi bilgilendirmeyi doğru yapalım. Normal fenli kovanlarda birinci katın normalde kuluçka olarak kullanılmasına dair bu kara kovanlarda da bir kısmını kuluçka olarak ayrılır.
Kuluçka kısmındaki bal alınırsa arıya şeker, şerbet, besleme yapılmak zorundadır. Bu durumda da yapılan bal kesinlikle organik olmuyor. Organik yapabilmek için kuluçka kısmındaki balına ve biraz da fazlasına kesinlikle dokanmamak gerekiyor. Yani standart arıcıların yaptığı ben şeker veriyorum, besleme yapıyorum, yavru büyütüyorum yalan. Bundan da haberiniz olsun.
Evet. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah.
Bunun da aynı. İki tarafı üstü kemerlemiş balla. Altı komple kapalı yavru. Ortası sırlanmamış bal. Daha kraliçemizi göremedik.
Yumurta gördükten sonra günlük yumurtayı gördün mü?
Günlük yumurtamız var.
Günlük yumurta varsa kraliçeyi görmene hiç gerek yok. Evet. Son.
Bu kovandaki kraliçemiz iki bin yirmi. Bu en baştaki petekler sürekli blok petek olarak geçer.
Ay maşallah. Sonuna kadar bakın.
Pek kurcalanması uygun değildir aslında.
Evet. Şu görmüş olduklarınız propolis. Bakın şunlar. Bu propolisler zamanla toplanacak. Evet. Bal bak burada yukarıda. Fazla uzun sürmemesi için videomuzun ara veriyoruz.
Şurada şunu gösterebilirsin bu bak.
Evet.
Bu e, kapalı yavru, kapalıdan yeni çıkmış, yani yeni doğmuş yavru bu.
Hı. Şu yavrum.
Evet.
Evet. Tamam. Kapat oğlum. Yeter.
Diğerleriyle boyutundan anlayabilirler.
Şu anda kovanımız çok güzel.